Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere array'leri anlatacağım. Öncelikle önceki videomuzda sahnemize eklemiş olduğumuz script'i sahneden çıkaralım. Ardından yeni bir script dosyası oluşturalım. Yeni dosyamıza array dersi adını vereceğim. Siz isterseniz başka bir şey koyabilirsiniz. Script dosyamızın sahneye atamasını yapalım. Ardından açalım. Update metodunu ve açıklama satırlarını siliyorum. Ardından videoda daha rahat görün diye yakınlaşıyorum. Öncelikle array nedir, ne işe yarar? Array bizim birden fazla aynı türe sahip verileri tutmamızı sağlar. Bir değişken türü tanımladıktan sonra yanına köşeli parantez koyduğumuzda bir array oluşturmuş oluruz. Bu değer integer olabilir, string olabilir. Array olan değerlerin içeriğinde kaç tane değer tutabileceğimizi de şu şekilde 2 olsun tanımlayabiliyoruz. Yani tam olarak bu şekilde koyduğumda içinde 3 tane değer tutabiliyor. Eğer isterseniz array'in içinde tutacağınız değerleri teker teker girerek de içerisinde ne kadar değer tutabileceğini belirlemiş olursunuz. Buna da şu şekilde göstereyim. Ya da isterseniz daha kısa olacak şekilde burayı doğrudan olarak silebiliriz. Ve bu şekilde de yazabilirsiniz. Kodlamada sayma işlemi istisnai bir durum olmadıkça sıfırdan başlıyor. Yani bizim bir değerimiz aslında sıfırıncı değerimizdir. Peki bu array'in içerisindeki verilere nasıl erişiriz? 3 değerimi, yani ikinci değerimi çağırmak istersem şu şekilde yazabilirim. Debug.log sayılar 2 şeklinde yazdığımda benim sayıların ikinci değerine ulaşmamı sağlıyor. Yani 0, 1, 2 deyince 3'ün 3 değerini yazması gerekiyor. Hemen kaydedip deneyelim. Çalıştırıyorum. Konsolu açtığımda 3 değerini yazmış oluyor. Pekala. Bir iki örnek daha yapalım. Mesela diyelim ki buradaki sayılarımızı değiştirelim. 20 olsun, 35 olsun, işte 42 olsun, 57 olsun. Bir de bir tane daha arttırayım. 66 olsun. Diyelim ki ben 57 sayısına ulaşmak istiyorum. O zaman 0, 1, 2, 3, 4. değerimi buraya yazmak zorundayım. Tekrar kaydediyorum ve Unity'ye dönüyorum. Çalıştırıyorum.
Ve 57 değerini bize verdi. Pekala. Array'ler çok boyutlu da olabiliyorlar. Bunların tanımlama şekilleri de buna benzer. Hemen bu kısmı yorum satırı haline getirdim. String cities olsun. Eşittir new string, bu şekilde yazalım. Hatta şurası 2 olsun. Çok boyutlu array'in tanımlaması da şu şekilde oluyor. Cities 0 eşittir new string İstanbul olsun, Ankara olsun, bir de İzmir olsun. Sonuna da noktalı virgül attım. Biraz küçülteyim. Bunu çoğaltalım. Bunun gibi çok boyutlu array'lerin içerisindeki verilere erişmeyi de göstermek istiyorum. Debug.log cities sıfırın birincisini bize versin mesela. Mesela sıfırın birincisi dediğimizde bize Ankara'yı vermesi gerekiyor. Hemen kaydedip deneyelim. Çalıştırıyorum. Ve bize Ankara'yı verdi. Mesela bu sefer 1'in sıfırıncısını versin. Kaydedip çalıştırıyorum. Ve bize 34'ü verdi. Pekala, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.